Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam sizlere Photoshop'ta gerçekçi dövme nasıl yapılır onu göstereceğim. Hani gerçekten hani bakan insanlar gerçek zannedecekler. Bu benim işte <laughs> örnek olarak kolumu gösterdim. Hemen. Örnek olarak örümcek yani spider işte. Google'da arattığınız zaman Türkçe kelimeler aratmayın. Hani İngilizce olsun, atıyorum Spider 3D tattoo diye aratırsanız daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Şimdi şu şekilde ayarlayalım. Ben hızlı hızlı örnek olarak gösteriyorum. Yakınlaşıyoruz. Silgi seçeneğimizi arkadaşlar burada keskin silgiyle kesinlikle silmiyoruz. Muhakkak yumuşak bir silgiyle silmemiz lazım. Şöyle hızlı hızlı yapalım hemen. Burada silgimizi küçültelim. Gölgeleri asla silmiyoruz. Darklığınızda falan gelir diye. Şu şekilde. Evet. Buradan Hard Light seçeneğini seçiyoruz. Ondan sonra IMG, işte benim İngilizcem kötüdür böyle söylüyorum. Bu seçeneğe geliyoruz. Ondan sonra Hue Saturation bölümüne geliyoruz. Burada Colorize seçili olmayacak. Ona dikkat edelim. Buradan işte siz kendi resminize göre ayarlayabilirsiniz nasıl olacağını. Mesela bu şekilde olabilir. Ya bu şekilde gerçekçi bir dövme yaptık. Hani ben bunu örnek olsun diye yaptım. Hani eğer yapamadığınız bir şey olursa Photoshop istek hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar.